Merhaba arkadaşlar. Coğrafya TYT'den seçmeler serimizde ikinci videomuza devam ediyoruz. İçeriğimiz ÖABT sınıf öğretmenliğinde kapsıyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ki bizim yanımızdalar her zaman. Biz de onların yanında olmaya çalışıyoruz. Yorum yapmayan, yine abone olmayan arkadaşlar için de ki takip etmeleri için mutlaka bunu öneriyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Haritanın elemanlarına baktığımızda ki bir haritanın çiziminde ilk olarak haritanın başlığı, kullanım amacı belirlenir. Ki buna göre de zaten lejant, yani işaretleri kullanma durumu da ortaya çıkacak. Çünkü ona uygun bir lejant olması gerekiyor. İlk başta haritanın başlığı ya da kullanım amacı, bunu unutmayalım. Ki bunun yanında koordinat sistemi, enlem ve boylam değerleri burada görülen diğer noktalardan birisi. Yön oku ya da kuzey oku her zaman kuzeyi gösteriyor. Ölçek ki olmazsa olmaz, harita biliyorsunuz ölçekle karşımıza çıkıyor. Lejant açıklamalar haritada kullanılan işaretler kısmını oluşturmaktadır. Evet, devam edelim arkadaşlar. İkinci olarak baktığımızda ölçeğin paydasındaki sayı haritanın küçültme oranına karşılık gelir. Ölçeğin paydasındaki sayı büyüdükçe aşağıda belirtilen değişiklikler meydana gelir. Küçültme oranı artar. Ki o paydadaki rakam bizim neyimizi gösteriyordu? Küçültme oranımızı. O oran büyüdükçe daha fazla küçültüldüğünü ifade ediyor. Bozulma, hata oranı artar. Ayrıntıyı gösterme gücü azalır. Haritanın kapladığı alan daralır. Haritada iki nokta arasındaki uzaklık azalır arkadaşlar. Bu tür özellikler o paydadaki rakamın büyümesiyle meydana gelen özelliklerdir. Peki sırada şöyle bir kıyaslamamız var. Eşit sayfaların tamamı kullanılacak şekilde iki farklı yerin haritası çizildiğinde gerçek alanı fazla olan yer daha fazla küçültülmüş olur. Örneğin sol tarafta verdiğimiz Avrupa haritası, sağ tarafta verdiğimiz Türkiye haritası. Bunlar eşit büyüklükteki sayfalara tam anlamıyla çizildiğinde ya da tamamı kullanacak şekilde çizildiğinde Avrupa haritası daha fazla küçültülmüş. Bu durumda Avrupa haritasının ölçeği Türkiye haritasının ölçeğine göre daha küçük ölçeklidir. İşte burada belirtilen durumda aralıkları 1 olarak düşünürsek 1 santim 200 kilometreye karşılık geliyor. Burada ise 1 santim 50 kilometreye karşılık geliyor. Yani daha fazla ayrıntı dikkate alınıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde bir kıyaslama yapmış olalım. Paydaki rakamın büyümesi küçültme oranının artması anlamına geliyordu. Peki sırada bazı şekillerimiz var. İzoipslerle gösterdiğimiz. Vadi ve akarsu eş yükselti eğrilerinin yükseltinin arttığı yöne doğru büklüm yaptığı yerler vadi konumdadır. Kastettiğimiz şey şu arkadaşlar. Ki akarsu yüksekten alçağa doğru akacak. Bakın izoips eğrilerinin özellikle uç kısmının yükseltinin arttığı yöne doğru büklüm yaptığını görüyoruz. Ki burada 500, 600, 700, 800 bakın yükselti giderek artıyor. Bazı arkadaşlar V ters V şeklinde yorumluyor ama bazen haritalarda bu sıkıntı olabilir. Biz burada buna bakalım. V'nin uç kısmına doğru yükseltinin artması durumu var bakın. Ya da büklüm yaptığı noktalara doğru yükseltinin arttığı alanlar bunu gösteriyor. Ama tabii ki şu olursa bir akarsu geçiyorsa oradan zaten vadiyi göstermek mümkün. Ama akarsu kurumuş olabilir. O anlamda biz burada işte V'nin uç kısmına doğru yükseltinin arttığı ya da büklüm yaptığı kısma doğru yükseltinin arttığı duruma bakmamız gerekiyor. Eş yükselti eğrilerini kesen oklu çizgi akarsuları gösteriyor. Eş yükselti eğrilerini kesen kesik çizgiler mevsimlik, sürekli ya da kesintisiz çizgiler ise sürekli akarsuları ne yapıyor? Gösteriyor. Bunun yanında arkadaşlar genelde karıştırdığımız noktalardan birisi olabiliyor. Eş yükselti eğrilerinin bir yamaçta eğimin azaldığı yöne doğru yapmış olduğu büklümlere biz sırt adını veriyoruz. Ki burada sırtla vadiyi kesinlikle karıştırmamak gerekiyor. Hemen görelim arkadaşlar. Eş yükselti eğrilerinin bir yamaçta eğimin azaldığı yöne doğru yapmış olduğu büklümler. Bakın bu sefer yine V olarak da düşünebilirsiniz. V'nin uç kısmına doğru yükselti azalıyor arkadaşlar. Sırtın olduğu kısımda bu var. İki yamacı birbirinden ayıran sınır bu. Bakın 700, 600 şeklinde ne yapmış? O büklüm yapan kısma doğru ya da uç kısma doğru yükselti azalmış. Diğerinde ise yani akarsu ve vadi kısmında gösterdiğimiz noktada ise V'nin uç kısmına doğru yükseltinin arttığını biz ya da büklümün olduğu tarafa doğru yükseltinin arttığını gözlemlemiştik. Bunu özellikle dikkate alalım. Peki kapalı çukur ya da çanak eş yükselti eğrilerinin arasında içe doğru uzanan oklar varsa bu kapalı çukur, çanak, krater, kaldera, obruk, yani bu çukurlukları artık çoğaltabiliriz. Sirk mesela buzulların oluşturduğu çukurluk. Bu çukurlukların olduğu alanlar içe doğru oklarla gösteriyor izohips haritalarında. Bir başka nokta ise delta ve haliç. İkisinde de arkadaşlar akarsuyun mutlaka gösterilmesi gerekiyor şekilde. Mutlaka akarsuyun gösterilmesi gerekiyor. Bunun yanında deltalar akarsuyun getirdiği alüvyonları denizin içinde biriktirmesiyle denize doğru çıkıntı yapan üçgen şeklindeki oluşumlarımız. Bunun yanında haliç için ise akarsu ağzının yine dalgalar ya da özellikle gel ve git zamanı biliyorsunuz su yükselip alçalıyor. Bu dönemlerde ne yapıyor? Orayı işgal ediyor. Ve bu yaptığı o girinti kısmına biz Haliç adını veriyoruz. Haliç okyanus kıyılarında daha fazla görülüyor tabii ki. Çünkü okyanus kıyılarında gelgit etkisi daha fazla oluyor arkadaşlar. Tekrarlayalım ki denize doğru bir çıkıntı yaptı. Burada akarsu mutlaka olmalı. Buna delta diyoruz. Bunun yanında deniz o akarsu döküldüğü yere ağız kısmına doğru bir girinti yaptı. İşte buraya da Haliç adını veriyoruz arkadaşlar.
Diğer şeklimiz ise boyun. İzohips haritasında iki yüksek yer arasında kalan alçak noktalar, daha alçak noktalar tabi. Bunları çevreleyen bir izohipsin daha olduğunu görüyoruz. Ki iki tepemiz var. Bunların arasında kalan yerimiz bizim boynumuzu gösteriyor ve onu çevreleyen bir yer daha var ki o da şunu gösteriyor. Mesela iki tane tepemiz var diyelim. Bu iki tepe arasında daha alçak bir alan görmekteyiz. Bir tepemiz daha burada ama burası deniz seviyesinde değil arkadaşlar. Bu iki tepeye göre daha alçak bir kısımda karşımıza çıkmakta. Diğer noktada ise Çukurova'nın yeşil renkle gösterildiği bir fiziki haritada aşağıdakilerden hangisinin aynı renkle gösterilmesi beklenir? Çukurova bir delta ovasıdır. Delta ovalarının tamamı fiziki haritada yeşil ve tonlarıyla gösterilir. Ama tüm ovalar için bu geçerli değil arkadaşlar. Tekrarlıyorum, altını çizerek söylüyorum. Tüm delta ovaları fiziki haritada yeşil renkle gösterilir. Çünkü delta az önce de söylediğimiz gibi denizin içinde oluşuyor. Yani yükseltisi oldukça düşük. Bunlar arasında arkadaşlar Bafra bir delta ovası ki Karadeniz'deki biliyorsunuz Bafra ve Çarşamba deltaları var. Bu da aynı yeşil renkte gösteriliyor. Erzurum Ovası yüksek kahverengi mesela. Taşeli Platosu yine turuncu ve kahverengi renklerine doğru bir geçiş var. Ki Haymana ve Kayseri'de İç Anadolu'da ki İç Anadolu'da yeşil renk zaten kullanılmıyor. O yüzden doğru cevabımız bu oldu. Evet arkadaşlar, sırada renklendirme yöntemi var. Renkler fiziki haritada yükselti basamaklarını gösteriyor. 0 ile 500 metre arası yeşil ki koyu ve açık yeşil olarak da tabi burada görüyoruz. Koyu olan 0 ile 200'ü gösteriyor. Bunun yanında 500 ile 1000 arası sarı, 1000-1500 arası turuncu, yine 1500-2000 arası kahverengi, daha sonra koyulaşan renkleri görmekteyiz. Eğer orada kar da varsa beyaz renklerde kalıcı karı gösteriyor. Bunun yanında mavi renklerinin koyulaşan durumda derinliğin arttığını gösteriyor. Açık mavi daha sığ yerleri, koyulaştıkça daha derin yerleri göstermiş oluyor. Hatta 0 ile 200 metre derinliğe sahip olan alanlar biliyorsunuz açık maviyle daha çok gösteriliyor ve bu alanlarda bakıldığında kıta sahanlığı daha geniş bir şekilde oluyordu. Türkiye'de Marmara bölgesinde yeşil ve tonları fazla, bu bize gösteriyor ki arkadaşlar o alanlar daha alçak ve Doğu Anadolu'da kahverengi tonları daha fazla. Bu da bize gösteriyor ki yüksek yerler daha fazla. Yükselti basamaklarını gösteriyor. Bazı arkadaşlar burada şuna takılıyor. Yeşil renk ormanları gösteriyor ki renklendirme yöntemiyle çizilen fiziki bir haritada arkadaşlar bu şekilde bir dağılım söz konusu olmakta. Bir başka noktada ise Türkiye toprak haritası, Türkiye idari bölünüş haritası, Trabzon ili jeomorfoloji haritası. Yukarıda konularına göre verilen harita türlerinden hangileri tematik haritalardandır? Şimdi tematik ve genel haritaları burada biraz ayıracağız. Toprak, bunun yanında Trabzon ili jeomorfoloji, yer şekillerini gösteren haritamız tematik haritalardan ama idari bölünüşü gösteren genel haritalardan. O yüzden de doğru cevabımızın burada D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Hemen ayrıma gelelim. Siyasi haritalar ve atlas haritaları genel haritalara örnektir. Belli bir konuya yönelik olarak çizilen haritalara tematik harita denir. Harita üzerinde gösterilen unsurlar tematik haritanın konusunu oluşturur. Genel haritalardan ayrılan en önemli yönü budur.
Genel haritalarda lokasyon ön plana çıkarken tematik haritalarda belli bir konu odaklı çizim yapılır. Dağılışı olan hemen hemen her konuya yönelik tematik harita çizilebilir. Tematik haritalar genel haritaları kullanarak üretilir. Klimatik haritalar, iklim haritaları, jeomorfoloji haritaları, bitki örtüsü haritaları, hidrografya, toprak, nüfus tematik haritalara örnek olarak verilebilir. Bunun yanında bir konunun dağılışını göstermek için en iyi yol bir harita çizmektir. Ki coğrafyanın da en temel ilkeleri ve diğer bilimlerden ayrılan ilkesi de budur. Böyle bir harita üzerinde söz konusu konunun dağılışı ve özellikleri gösterilir. Yer şekli özelliklerini ve dağılışını göstermek amacıyla çizilen böyle haritalara ise jeomorfolojik harita denir. Jeo yer, morfo şekil. Buradan geliyor arkadaşlar. İyi bir jeomorfolojik haritanın yer şekilleri hakkında şu bilgileri vermesi gerekir. Tek tek yer şekillerinin ya da yer şekli topluluklarının ana özelliklerinin belirlenmesi. Yer şekillerinin dağılışı ve alt birimlerinin gösterilmesi. Yer şekillerinin oluşumunu denetleyen neden ve etmenlerin gösterilmesi. Yer şekillerinin gelişim süreci ve bu sürecin bulunduğu yine evrenin yani adımların belirlenmesi şeklinde dikkate alınabilir. Jeomorfoloji haritalarının dediğimiz gibi en iyi şekilde bilgi vermesi amacıyla. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum.